Bugün ortaokula geri dönüyoruz. Gerçek bir ortaokulda ortaokul öğrencileri ve öğretmenlerle birlikte olacağız. yedi dersimiz var ve her dersin sonunda bir test yapmamız gerekiyor. Testi geçemediğimizde ağır cezalarla karşı karşıya kalacağız. Son kalan kişinin kazanacağıysa on bin dolar. İlk dersimize geç kaldık ve şimdiden başımızın belada olduğunu hissediyorum. Uuu, engelliye park et, havalı gösteriyor. Tamam, matematik sınıfına geldik. Sınıfın dışındayız. Hepimiz çok gerginiz. Siz de ilk gününüzde gergin olduysanız bu videoyu beğenin. Öğretmen henüz gelmemiş gibi. Öğretmen genelde geç mi kalır?
Hayır, geç kalmaz.
Derse geç kaldığım için özür dilerim. Ama bazı aptallar engelli park yerine park etmiş. Kendinizi tanıtmak ister misiniz?
Merhaba, benim adım Cat ve Alex Şişman.
Hadi, Hadi ama, ama Cat.
Cat zaten beni tanıttı. Bu yüzden kendimi tanıtmama gerek yok. Hey, ben Alan. Günün sonunda havalı çocuklardan biri olacağım.
Bugün açılardan bahsedeceğiz. Dar açı, bu doğru. doksan dereceden küçük olan her açı dardır. Bundan sonra ikinci bakacağımız şey var.
Hey hey, bekle, o Cat için. Hayır hayır.
Burada bir dik açı oluştururuz. Bunun ne olduğunu söyleyebilecek biri var mı aramızda?
Tanner, Tanner, o Cat için.
Evet çocuklar. doksan dereceden büyük açılara ne deriz? Bay Tanner, lütfen bu denklemi gelin ve tahtada çözün.
Tanner, elime bak.
Hadi Bay Tanner.
Boom. İşte bu.
Hey, Cat zaten tanıttı beni.
Bu da nasıl bir şey böyle?
Cevap.
İşte bu yüzden x beşe eşittir.
Bu testi geçeceğim çünkü matematik benim en iyi dersim.
Kaçınız tüm cevapların C olduğunu fark etti?
Evet, ben de öyle yaptım. Si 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 no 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 no.
Görünüşe göre herkes testini geçmiş.
Evet.
Size iyi günler. Şimdi gidip engelli park yerime kimin park ettiğini bulayım.
Şimdi beden eğitimi dersine gidiyoruz. Bugün basketbol ve yakar top oynayacağımızı duydum. Bu yüzden hepimiz çok heyecanlıyız.
Tamam sınıf, bugün yakar top ve basketbol oynayacağız. Gelin ve hareketlerimizi yapalım. yirmi saniye tutun.
Ortaokuldayken kızları etkilemek kolaydı. Tek yapmanız gereken en hızlı olmaktı.
Şimdi de en şişkosun.
Yakar top oynayacağız. Ortaokul sınıfı yeni çocuklara karşı.
Evet.
Hadi hadi.
Sen çıktın. Kate vuruldu.
Hadi.
Kate tekrar oyundasın.
Yeah. Tut onu. Hadi koş.
Kate yine vuruldu.
Hadi hadi.
Evet, şimdi iki kişi kaldı. Hadi.
İşte bu. Mükemmeliz.
Hayır.
Mükemmel.
Tut onu, hadi koş.
Kazandık.
Bu Alex'e şişko dediğin için.
Formalılar ve formasızlar olarak oynayacağız. Başla. Evet. İşte bu.
Go!
Bana.
Oh! Yakar topta onları çok fena yendiğimiz için onların kazanmasına izin verdik. Bugün bazı harika fen deneyleri yapacağımızı duydum.
Hey! Çok yaşlısın. Sınıfta mı kaldın?
Çok genç görünüyorsun. Sınıf mı atladın?
Özür dilerim, geç kaldım. Fen dersine hoş geldiniz. Bugün sizin için heyecan verici bir gün. Çünkü dışarı çıkıp bazı fen deneyleri yapacağız.
Evet.
Ama önce bir test yapacağız.
Hayır.
Şan, buraya gel lütfen.
Hadi.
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 Şan. Tamam şimdi Şan. Bana insan iskeletinde kaç tane kemik olduğunu söyleyebilirsen herkes testten yüz alacak.
Bu iskelet iki yüz altı kemiğe sahip ama benim iki yüz yedi kemiğim var.
Ders sonrası seni görmek istiyorum. Kola ve Mentos roket deneyi yapacağız. Ve en yükseğe çıkaran ekstra puan alır.
Evet. <laughs> Tamamen kapat. Oo, kapatın, tamamen kapatın. Aman Allah'ım. Ekstra puan alacağım.
Tamam, herkes içeri geri dönsün. Bir testimiz olacak. Şimdi altı karbon monoksitimiz var. Umarım herkes dikkat etmiştir. Çünkü şimdi test zamanı. Ve testi bitirdiğinizde Tanner gibi başınızı öne yaslayabilirsiniz.
Soruların bazıları bana yönelikmiş gibi hissediyorum.
Tamam, kalemleri bırakın. Görünüşe göre bu test bazıları için biraz sıkıcı. Çünkü Tanner hala uyuyor. Bunun nasıl işlediğini biliyorsunuz. Bir, iki, üç. Test nasıl geçti?
Test mi vardı?
Sen de ders sonrası beni görmelisin.
Bir sonraki ders öğle yemeği. Oturacak yer bulamayacağımızdan endişeliyiz. Çünkü hepimiz tuvalette yemek zorunda kalıyorduk. Bekle, bu artık olmayacak. Çünkü biz artık havalı çocuklarız.
Hayır, dolu.
Hayır, hayır.
Hey, burada otursak sorun olur mu?
Boş yer yok. Kendi, Kendi masanızı bulun. Buradan uzaklaş şişko.
Bu gerçekten berbat.
Havalı çocuklar burada. Vay.
Hadi gidelim.
A, B, O, N, E, O, L.
Bir dakika, yeni fark ettim ama Şan nerede?
N.
Kayıp mı oldun?
Ee, evet, bana İngilizce binası nerede acaba?
İşte burada.
Tam orada mı?
Hayır hayır, işte burada.
Aa! Aa! Aa!
Aranızdan okumak isteyen var mı? Alan, bizim için okumak ister misin?
Hayır, bu yüzden elimi kaldırmadım.
Ben okuyayım, ben okuyayım. Bazı zamanlar.
Eğer okuyamıyorsan neden elini kaldırdın?
Bazı kelimeleri gözden geçireceğiz.
Özür dilerim, geç kaldım. Hazırlanacak zamanım yoktu.
Kıyafet yönetmeliğimiz var.
Ne? Bunu gördüğünüz için şanslısınız. Beyler beyler, bunu sevdiğinizi biliyorum. Yorumları gördüm.
Buradan çıkıyorsun.
Çık, çık, çık buradan.
İğrenç, çık, çık buradan. Hadi.
Göz kılı.
Evet.
Kurtarın beni, derse gitmem lazım.
Evet.
Aa!
Baba seni derse götürecek.
Evet.
Heceleme testinden önce tuvaleti kullanmak isteyen var mı? Tamam, hadi gidin.
Aslında tuvaleti kullanmayacağız. Ana ofise gizlice girip küçük bir şaka yapacağız. Herkesten özür dilerim. Çok önemli bir duyurum var. Stokes ikizleri yirmi milyon aboneye ulaştığında bir milyon dolar veriyor. Bize abone olarak yardımcı olun. Bu şu an izleyenler için de geçerli. Aman tanrım. Arkadaşlar şu anda çok sayıda abone kazanıyoruz. Teşekkürler çocuklar.
Yazım yarışması zamanı. Stokes ikizleri.
Yanlış söylersen ceza alacaksın, biliyorsun değil mi?
S, T, O, K, S.
Hayır. O abone mi?
Abone oldun mu?
Evet.
Kahve.
O, yapacağım. Ben de, ben de.
Şansını iyi kullan.
Kolay bu. Hmm. K A W P H Y.
Hadi ama.
Yapma dostum.
Aman Yapma ya. Tanner bizi başarısızlığa uğrattığı için ceza alman gerekecek.
Hayır, a, dur, a, a, dur, dur, hayır, a, çocuklar, a, dur, a, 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 şu lanet yangın söndürücü daha iyiydi. A, a, a. Şimdi sınıfa dönebilir miyim?
Tamam, ortaokulda havalı olmaya çalışıyorsanız oyun gibi kelimeleri kullanamazsınız. Daha havalı kelimeler kullanmalısınız. Takılmak gibi.
Alan, Alan, okuldan sonra oyun oynayalım mı?
Ne? Hayır.
Tamam, ben de tek başıma oynarım.
Hey hey hey, teneffüste neden öyle duruyorsunuz? Herkes çizgiye koşacaksınız.
Hayır. Hayır.
Futbol oynamadan önce herkes bir tur atacak. Sonuncu olan ceza alacak. üç, iki, bir. Hadi hadi hadi.
Aman tanrım, Alan kaybedemez. Aman tanrım, Alan kaybediyor. Aman tanrım. Çok yorgunum.
Ceza mı istiyorsun ha? Hadi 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 hadi.
Kızın seni geçmesine izin verme. Birincilik.
Cat sonuncu oldu.
Alan birinci, Cat sonuncu.
Tamam, sizi futbol oynamak için iki gruba ayırdım. Bulldoglar, Rottweiler'lar. Bulldoglar forması.
Evet. Kaybedeceksiniz.
Şişmansın.
Hey.
Yeah! Daire oluşturup beni koruyun.
Yakalayın şunu. Tut şunu tut. Yakala. Touchdown.
Yeah! Bu gece sisin onu yok.
Bu gece çok güzel bir haber aldık. Bir sonraki derste hepimiz başkanlıkta özel bir ziyaretçi filozof olarak başkanlıkta onurlandırılacağız. Ne dedi Cat?
Misafir konuşmacı olacaksınız.
Aynı şey. Yok yok ben yapamayacağım. Yok yok ben yapamam.
Merhaba.
Geç kaldığımız için özür. Çanın kapısı kilitliydi.
Ee, saçımı düzeltebilir misiniz? <laughs> Babanı üstsüz görebilir miyim?
Ben yapmam bunu.
Para alabilir miyim?
Abone misin?
Hayır.
Tamam geç arkaya otur. Tamam. Bir, iki, üç.
Yeah! Yeah!
Kazanmana neden izin verdim biliyor musun?
Neden?
Çünkü abonesin.
Evet. Hangi şarkıları seviyorsunuz?
Ben Justin Bieber'ı severim.
Justin Bieber'ı ben de dinlerim.
Evet. Bravo.
Beni duyuyor musunuz? Şunu söylemek istedim. Başkalarının sizin hakkınızda ne düşündüğünü asla umursamayın. Biliyorsunuz birçok insan şakalarımın berbat olduğunu düşünüyor. Biliyorsunuz ama. Günün sonunda gece oluyor. Zor bir kitle.
Batırdın.
Abone olun.
İkizlerle niye dalga geçtin?
Alex şişman.
Bir sonraki derse geç kaldık. Ama umursamıyoruz. Çünkü biz havalı çocuklarız.
Peki beyler, ben umursuyorum. Bu yüzden ofisimde buluşalım. Ve bu arada engelli park yeri hakkında sizinle konuşmam gereken bir şey de var.
O Tanner'dı.
Pekala, sanırım uygun bir ceza biliyorum. Bayan Smith, Bay Stokes'u ofisime çağırır mısınız lütfen? Oo, cezalar hakkında birkaç şey biliyorum.
Aa! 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 Aa!
Bunu seviyorum, bunu seviyorum.
Tarih dersimize başlamadan önce Stokes ikizlerinin sizlere vermek istediği bir şey var.
Sizler abonesiniz ve sınıf arkadaşısınız. Bu yüzden size biraz para vermek istedim. Ayrıca burada her öğrencinin abone olduğunu belirtmek istedik. Yani biraz para kazanmak, bizimle takılmak ve bir gün bir YouTube videosunda yer almak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey abone olmak. Sınıfın boş olduğuna dikkat ettiniz mi? Çünkü çocuklara para verdikten sonra bizi terk ettiler.
Affedersiniz, şunu görebilir miyim? Bunu açıklayabilir misiniz? Bu Tanner aynı Cat gibi sıcak ama farklı bir şekilde. <laughs> Bu da ne demek?
এটা আমি লিখিনি।
Testlerinizi bitirdiyseniz teslim edin. Şimdi millet, iyi günler. Yarın görüşürüz.
S- san- sanırım bize ödev vermeyi unuttunuz.
Bekle bekle. Evet Tanner.
Buraya tıklayın ve yirmi dört saatte yüz korku videosunu izleyin. Son video için de buraya tıklayın.